Boş ver.
Selamlar selamlar, hızlı bir başlangıç, yeni bir bölüm. Hatta belki bir öncekiyle birleşmiş bile olabilir. Birleştiyse de farkına varmayacaksınız. Hemen başlıyoruz hızlısından. Başlat babuş, seri başlayalım aynen. 10 saniyede video başlatma tertemiz.
Yani mayın var.
Burası sanki dolu gibi geldi. Ben kaçtım oradan.
Evet, dibine indik amına koyayım.
Ne alaka, ne alaka? Ya hocam.
Oğlum altta da tank var.
Yok ya. Tank nerede lan? Tamam, onu öldürdük. Burada kim var ya?
Oğlum kendi kafama 500 kiloluk bomba attım, ölmedim. Sırf deneme amaçlı sen çık. Her türlü geri geleceksin diye.
Dayı tankı şimdi gördüm ben. Tank bana bir tane vurdu.
Hı. Ona ben en son bir tane taret attım da hani öldüremedi herhalde.
Tamam, tank benim füzeden tek yiyor. Onu öğrendik ama bana bir tane koydu. Sonra beni gitti mayına attı.
Evet. Evet. Burada bir şey var bak, loot var. Tarayayım da.
Evet.
Aa, flare attılar. Uçak gelecek hazır o.
Ha, bakalım bu uçağı ne yapacak?
Geldi. Vur artık.
Göremiyorum ki. Anladım abi. Tamam, bu çok da iyi değilmiş.
Uçağa bir şey yapmadı, yapamadı değil mi?
Aynen, yapamadı.
Arkamızda da robotlar var ona göre.
Jammer yiyorum.
Ben de. Merak etme, tek değilsin.
Ama şunu atabiliyorum.
O büyüğü öldüremem. Bir zahmet atabilir.
Geberin lan.
Öbürlerini
Geber lan.
kafadan vurarak şey ettim de. Arkada bu arada.
Nerede o bize?
Bak burada robot yapıyorlarmış galiba.
Dayı robota binebiliyor mu? Denemedim.
Yok.
Ben patlatıyorum burayı.
Burada loot var. Patlat ben. Ben almam gereken loot'u aldım.
Patlattım.
Şurada base'ler var, havaya sıkıyorlar. Sebep?
Zevk.
Engelleyen şey hala nerede belli değil.
Evet. Buluruz. Buluruz. Burada çok şey var. Ananı satayım, mermi yok.
Sanırım havada bizim şeylere sıkıyorlar.
Öh.
Ya adam bana roket attı ya. Ayıp denen bir şey var.
Bir dakika, ben burada götüm götüm buraya hellbomb atmayı deneyeceğim.
O robota
Öldü. Öldüm abi. Robot arkamdan gelmeyeydi iyiydi. Vardı oraya bir 500 kiloluk atsak var ya, biz bile patlatırız bunu.
atamıyoruz ki. Ananı sikim ya, öldüm.
He.
İki tane de gemi geldi. Oh mis. Acaba geminin kafasına inebiliyoruz mu? Galiba inemiyoruz. Ya da inebiliyoruz, emin değilim. Çok iyi anladılar.
Requesting sentry.
Dön. Dön lanet olası.
Nerede lan o uçaklar?
Ben vuruyorum, dur dur. Vurdum. Öbürü de benim burada.
Tamam, bura bitti.
Öldü galiba.
Dropship dropping a pin. Southeast. 50 meters.
Bura bitti ama
Freedom forever!
bunlar bir tık kalabalık.
Hı hı. Dönemiyor ki o kadar hızlı. Hadi lan, o kadar War Thunder oynadık ya. Önüne sıktım da yemedi. Hala istediğim şeyleri atamıyorum.
Ben şu an ne yaşadığımı bilmiyorum bile.
Olur öyle, olur öyle. Bu takmaman gerek.
Benim orada sample'larım kaldı ya. Sadece uçağı çağıramıyoruz ha.
Aha.
Muhtemelen o havaya sıkıyorlar ya.
Evet.
Ben senin çantanı aldım bu arada.
Sıkıntı değil. Peki şeylerimi aldın mı? Düşürdüğüm sample'ları falan.
Yani görebilirsem alayım diyeceğim de bir şey göremediğime göre sanırım alınmış, aldım ya da. Kilitlenmek istediğim o şeye kilitlenemiyorum.
Olur öyle. Takılmamak lazım. Ya sal beni sal. Geri zekalı sal. Allah Allah. Dayı bu. Oğlum dün böyle değildi bu oyun ya.
Allah Allah, bugün zorlaştı değil mi?
Vallahi dün böyle değildi ya.
Yani bomba atabildin ya.
El bomba atabildim. Çalıştırdım.
Görevli olmasın.
Ama patlattılar. Temiz.
Havaya sıkanı öldürmek lazım.
Evet, onlar bizim uçakların gelmesini de engelliyor.
Gitme oraya, gitme oraya, bomba attım.
Ya yeter, ölmedim.
Ölmedi. Bak hala çağıramıyoruz. Hala sıkanlar var.
Ya senin ananı... Salsana beni.
Roket mermi attım buraya, gel. R'ye bas.
Ben buraya patlattım. Oh be. Halen 500 kiloluk bombayı çağıramamamız beni üzüyor.
O sağda da var bak. Sıkan yerlere gidip onları indirirsek alırız.
Mermi bitti. Oğlum doldursana mermiyi. Gerizekalı karakter.
Ya gemi çağırdılar da göremiyor.
Bayağı sample çıktı.
O gemileri öldüremiyor bu ya. Yetersiz gücü.
Evet.
Burada daha mermi var ha, gel al.
Dayı bura çok tehlikeli olmuş.
Aa, sağ tıkla değiştirince farklı ama artileri modunu açsana.
Aa doğru lan. Nasıl açıyoruz? Sağ tık yapınca ne yapacağım?
R'ye basılı tutuyorsun. R'ye basılı tutunca şey açılması gerekiyor.
R'ye basılı tutuyorum.
Ne oluyor?
Sağ tıkta açılmıyor.
Ya dayı. Artileri moduna çevirmiş olman gerekiyor. Ya tamam, çok vuruyorsunuz ama ya. Ya. Senin ağzına tüküreyim. Geber orospu çocuğu. Geber.
Peki sağ tık. R'ye basınca bir şey olmuyor zaten değil mi sıra olduğunu?
A few moments later.
Arkadaşım, eş, arkadaşım, eş, arkadaşım. Vallahi olmuyor bu arada, R'ye basıyorum da. Başka bir şey olmadı değil mi? Böyle döneriz biz. Biraz daha dönelim. Karakter yoruldu.
A few minutes later.
<laughs> Orospu çocuğu seni. Geberdi piç.
Nerede? Burada kürek var ha.
Lan oğlum. Orada alevli alevli şeyler var.
Oğlum Terminator işte. Oğlum alevli tornado var.
Oğlum alev tornadosu var burada. Ne oluyor? Dayı belki sıkmaz be.
Galiba Vulcanus'a benzediğini konusunda bir şey var ya.
500 kiloluk çağırabiliyoruz ha.
Büyük ihtimalle şeyler öldü.
Ama bu nasıl bir ortamdır ya?
Oğlum cehenneme geldik adeta.
Attack underway.
Dayı adam çağırıyorlar ya. Obo dibimde.
Oğlum bura Fire Tornado Warning diyor. Sokayım öyle warning'e, ben gidiyorum.
Şu sarılıklarla ben onu merak ediyorum. Aha bak.
Burası ya, bura.
Ah, yanlış şeye kilitleniyor bu arada. Öldürdü. Yanlış şeye kilitlenmeme rağmen öldürdü. Galiba doğruymuş.
Ağzına. Alın lan bunu.
Here comes the cavalry.
Samet tornado var önünde, dikkat et. Seni arzuluyor galiba.
Eagle 1 returning to destroyer for resupply.
O ne?
Burayla işimiz bitti. Şuraya gidiyoruz.
Tek attı gemiye. Aa, diğer gemiye deneyeceğim. Oğlum bir şeyin jet motoru burada hala çalışmaya devam ediyor. Samet kaç oradan.
Baba ben buradan kaçmak istiyorum da alevler yüzünden göreve gidemiyoruz anasını satayım.
Evet fark ettim. Ananı sikim yanıyorum. Kardeşim buraya büyük bir ventilatör istiyorum öncelikle.
Ananın nikahı, sen bana nereden neyi vurdun ya?
Beygir gelmiş.
Ha.
Vuramadı beygire. Kardeş o beygire bak 10 numara 5 yıldız bir şeyim var, hediyem var. Umarım yer onu. Ay tam dibine bak, izle beygiri. Görüyorsun. Gördün.
Gördüm.
Ölmedi. Terminator gibi gelmeye devam ediyordu. Evet.
Beni indirdi. Ben nasıl kendimi öldürdüm burada? Hadi bunu açıkla. Beni indirsen, onun kafasına indirsene beni.
Öldür artık, iyi olur. Öldüm.
Amına koydum.
Beni çağırsana bakayım bir zahmet. Öldün gibi. Alevlerin içerisinde nasıl becerdin?
Ama seni de çağırdım. Onu patlattıktan sonra üstünde durmamak gerekiyormuş.
Ha.
Aynen. Oo.
Oo, o ne? Ah Samet. Vah Samet, atamıyorum lan. Oğlum tam 500 kiloluk bombalık yer ora var ya. Canım çek amına koyayım. Adam kafama lazer attı ya.
Fark ettim.
O bana kilitlendi bu arada. Onu vursana. Amına kodumun. Bekle.
Böyle bir şeyler atsam oraya ne olur?
Canım bekle. İşe yaramadı desem. Gemi geliyor. Onu atmak daha mantıklı geldi şu an.
Patlattım.
Mermi mi çağırdın? Flare attılar.
Aynen. Mermi çağırdım.
Flare attılar. Loot sesleri var. Oğlum iki tane şeye ölmezsen yani yuh amına koyayım ya.
Yok ya.
Çöp oğlum bu. Ama seni dolandırmışlar. Birazdan oraya 500 kiloluk bomba atabilirim. Birazdan ama.
Ne patladı lan? Gemiyi mi patlattılar bizim?
Ben
Now that's what I call liberty.
Oha!
ne vurdu bana? Benim robotum arkadan ne vurdu ama?
Galiba tank. Benim oğluma ne var?
Ha, daha da robot.
Ona otursana o tarete. Ya da ben atarım. Ne attın oraya?
Denemedim. Hello Democracy.
Sen nasıl kurtuldun ondan ya?
Evet. İyi, iki tanesi patlatıyor lan. Onlara hepsini atmaya gerek yok.
Hı. Oğlum hepsini at, daha mantıklı amına koyayım. Birden atma. Flare attılar bu arada.
Ay onların flare'ına sokayım ya. O uçaklara tek atamıyoruz ya. Uçaklara sanırım üstten yok. Ve çok kötü bir şey attılar oraya ya. Hiç hoş bir şey atmadılar.
Benim şey işe yaradı. Taret işe yaradı galiba. Vallahi yaradı.
Ha, o iş yapıyor.
Helal koçum. Ben onu gel gel mermi attım. Ben onu almıştım sırf bu büyükler için. Tank falan için almıştım.
Tamam, patladılar.
Onu işe yarıyor. Helal koçum. Ekstra gres yağını hak ettin. Şu üstteki yeri patlatmamız gerekiyor mu ya?
Orada
Gitmedi lan o kadar kadar. He ananı sik.
bomba atıyor. Dayıço bura çok kalabalık ya.
Evet.
Ne yapıyorsun sen? Bu bir dönsün de. Ağzınıza sıçtım şimdi.
Tamam. Tornadolar başladı. Tamam.
Başlasın başlasın. Bana kim vuruyor ya?
Arkadan. Oğlum beni kesiyordu lan.
Ya öf. Bu alet işimize yaramıyor.
Patlama o da. Arkandan robot geliyor.
Artık gelemez, atladım.
Yere atarsan gerçek hayattaki şey mantığıyla daha az hasar alıyorsun ya. Ne oldu 5 kiloluk bombaya? Hayal oldu galiba.
Bunu nereye sokacağım? Buraya mı? Vallahi soktum.
Evet, altta birileri var.
Bir şeyler yapacağız burada ama ne yapacağımızı tam çözemedim. Gemiye hedef alamıyor. Bu sıkıntısı orada. Altındakini hedef alıyor hep ya.
Ama bu bok gibi bir silah ya.
Evet bunu ben de beğenmedim. De buraya ben SSD'yi taktım. Bu SSD'yi nereden çalıştıracağım? Onun bilgisi var mı acaba? Şurada mı lan? Ebesinin nikahındayım. Şimdi oradaki tankı patlattım. Ama burada abilerimiz var.
Şuram ağrıyor şu an. Aa,
Kuleye bir şey oluyor.
kıtlama ses sana geldi mi lan Gökhan?
Yok.
Bileğimi kırdım.
Kule mavimleşti.
10, 9, 8, 7. Burada bir şey oluyor.
Patlıyor galiba. Bence kaçalım. Dıdıt sesleri hiç hayırlı bir ses değildir çünkü.
Evet.
Evet patladı.
Diğeri nerede? Bir taneydi lan.
Yok ki.
Sal burayı. Sal burayı. Sal gidelim.
Unleashing democracy.
Tamam. Sıra şurada.
Son canımı bastım. Bir şey atabilirsek şuraya. Bir dakika var daha diğer.
Geberir misin? Geberir misin? Geber.
Bunun arkasını geçeyim diyecektim, öldü. Ya sallanmasın artık etraf, sıkamıyorum.
Burada vardır patlatacak bir şey ama.
Mermi çağırdım.
Sen oraya mermi çağırdın, evet.
Lan içine sokamadım bir türlü. Al.
Eagle back in the fight.
Ih.
Automaton outpost scrapped.
Gidelim.
Ananı sikeyim mayın. Uhu. Mayından üstünden <laughs> atlayarak kurtuldum.
<laughs>
Üstünden atladım Samet. Amına koyayım sesin ne? Ölmekten iyidir. O anki tepkim işte, Allah Allah.
Woohoo! Seni çılgın.
<chuckles>
Hay ananı sikeyim ya. Çağırdı yine ya.
Tamam, sıkıntı yok. Oha, kafana 500 kiloluk bomba attım, ölmen lazım. Galiba öldüler.
Sanırım ben de öldüm. Kendimi öldürdüm.
Galiba sen de öldün.
Canlandırsana beni hızlısından.
Durma dibinde de ölme.
Şuraya attı amına.
Hoppa. Ah. Evet. Lanet olası bir görev.
Zordu. Zordu.
Yordu.
Allah yordu. Yoruldum. Şu bileğim ağrıyor.
Ama kazandık. Her şeyi yap. Lan! Bir tane kalmış Gökhan.
Radarı nasıl yapamadık biz? Bir de yoktu ki bir şey artık.
Radar neredeydi?
Haritada bir şey yoktu ki.
Ah lan.
Ya.
Ayıp oğlum ya.
Onu ben görmedim ki haritada.
Ben de görmedim.
Neredeydi o?
<clears throat> Kardeşim ben tertemizim.
Kanlar içerisinde ben miyim?
Evet ben tertemizim.
Kardeşim sen insan hayatına geri dönebilirsin. Vasıfsız olarak.
Oo kardeşim taşımışsın.
Tabii.
<clears throat>
14 seviye üstüme adamı taşıyorum.
<laughs> İyi matematiği var en azından.
En aslında ben de.
<laughs>
30
Evet. <clears throat> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
tane robotu ben de açarsam 2 tane robot daha şey olur ama.
Videoyu ben sus, sus. Videoyu ben siz beğenmeyi, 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 tabii kanala abone olmayı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bye.